Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen aslında iki aksesuar var ama bende biri var. Birisi El Primo'nun şöyle El Primo en yakındaki düşman hedefi olan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı iki bin hasar verir ve duvarları kırar. Maç başına kullanım hakkı üçtür diyor. Yani ne kadar işe yarar bilmiyoruz. Normal gök taşlarından zaten hesaplaşmada kaçabiliyorsanız, bir de bu daha küçük bir alan da olduğu için yani sabit duran bir adama yollamamız lazım. Öyle pek işe yaramaz diye düşünüyorum. İkinci aksesuarımız da Barley. Bu. Ba Barley arkadaşlarına bir iyileştirme iksiri atar ve saniyede beş yüz puan iyileştiren bir alan oluşturur. Maç başına kullanım hakkı üçtür. Aksesuarlar savaş kutusundan çıkar diyor. İyi, savaş kutusundan çıkıyorsa ne yapalım? Bu acaba şey e, normal atıştan da alıyor mu iksir atınca? Ama bende maalesef bu yok. Bu gelince bunu da deneyeceğim. Hmm. Bugün nerede El Primo? Heh, burada. El Primo'yu beraber oynayacağız. Bakalım. Allah, yanlışlıkla cheat hesaplaşmaya girdik. Hadi bakalım. Sen şunları al. Allah, olmadı. Tamam. Ölmek istemiyorum aksesuarı kullanmadan. Ya ben de aksesuarı seçmemişim ki ya. Neyse. Ben bir aksesuarı seçeyim, sonra tekrar oynaya basayım da. Öyle görüşürüz. Ben videoyu durdurayım. Evet, maç bitti. Hadi abi ya, uğraştığımız şeylere bak. Bir tane El Primo'nun aksesuarını seçmeden oyuna girmiş. Seç. Sonunda lan. Gir oyuna, hadi hadi. Hızlan abi, hızlan. Aa, bir saniye. Tamam. Ortada birileri var. Aa, kullandım. Abi çok geç geliyor yalnız ha. Böyle olmaz ki ne. Abi böyle olmaz. Abi Bibi'ye vurdum. Vurdum Bibi'ye. Vurdum.
Aa, El Primo'yu da vurdum. Üçünü de kullandım ama yine de iki tanesini kaçırmadım. İşte keskin nişancıyız. Neyse. Hadi. Oğlum. Öleceğim. Bırak sen bana bu işi ya. Sen bu işi bana bırak. Bana bana. Bırak bana. Bırak. Hop bak ölmeden. Hop. Allah bir saniye. Bak bak bana bırak bu işi. Hop. Öldüm tamam. Bana bırakmasaydın keşke adam. Allah. Hadi abi hızlan. Hadi bir gelsem. Ben
El Primo is here.
geldim. Ben geldim. Şimdi. Bakın şimdi pro gibi oynayacağım. Gerçekten büyük bir pro. Hop tamam. Sprout. Ah, ah tamam tamam öldüm. Aa öldürdüm. Hadi lan Sprout'u öldürürsün oğlum. Sprout'u öldürmek kadar kolay bir şey yok. Hadi. Oğlum. Oğlum. Da Daryl ya. Adam ne yaptı ya? Ama neyse ikinci olduk. Allah yanlışlıkla videoya bastım. Ya yanlışlıkla çıktım ya. Sen ya. Kardeş Brawl Stars'a gir ya. Vallahi videoda neler neler oluyor ya. Şu yukarı koyayım bari video şeyini. Çıkış. Ve tekrar giriş. Aksesuar zaten gördünüz abi. Yani ben iki tane dek ettim. Üçünden. İşe yarıyor aslında. İşe yaramıyor da değil. Duvar arkası vurabilirsiniz ama duvar arkasından da adam kaçar. Ve Shelly geldi öldürdü beni. Abi bak adam ölünce öyle pusma la. Ben pusmam mesela, gezerim. Bak. Oh son anda merak etme. Oğlum öldüm lan. Ya adam ya. Hadi dördüncü oldu. Eksi beş dedik. Tamam şimdi biz bunu tek hesaplaşmada birincilikle tamamlarız. Aynen. El, bu arada haritada El Primo oynanmıyor.
Hadi bakalım. El Primo. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır abi. Abi şş. Oğlum bak çok sinir oldum şu anda yalnız ha. Bir saniye çık gir yap- yapıyorum hemen. Çıktım.
El Primo is here.
Çık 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 çık. Tamam şimdi girdim. Bakın büyü yaptım az önce, büyü. Çıktım. Sonra çift hesaplaşmaya girdim. Sonra tek hesaplaşmaya girdim. Bu büyü... Dur. Ver hızla. Hop tamamdır. Hop şunları da al. Hop. Şunları yok et ya. Ben bunlara takıldığım anda çok gıcık. Sizde de var mı öyle? Gıcık olmak. Allah. Abi Spike aldın sen. Tamam bravo. Benim kilimi çaldın. Ah. Yaptım. Yok olmadı. Allah bir tane daha yapsam mı? Bak bak böyle kaçabiliyor. Bak meteoru ben buraya attım. Meteor gelirse buraya geldi adam. Yani pek anladığım bir şey yok. Gel abi. Abi yakında ya düşman. Ya düşman da aynı. Abi vurulmuyor vallahi vurulmuyor. Ama genel olarak anladınız ya. Hiçbir altı yaramayan bir aksesuar. Hadi abi gelsene. Gelmiyor ya. Bayern'de ikinci aksesuarı da deneme yolunu buldum ben. Hop tamamdır. Hop Daryl sen de git oraya. Daryl abi vallahi yanlışlıkla ateş ettim.
Dolor, no hay gloria.
Allah Allah Allah. Tüh, üçüncü olduk. Şimdi Bayern'in aksesuarını deneyelim. E, takım arkadaşı diyor. Demek ki üç versus üç ya da hesaplaş, çift hesaplaşmada deneyebiliriz. Şuradan hemen dostluk maçını kurup yani şöyle Barley'i seçelim. Aksesuarını değiştirelim tabii, öyle bir şey yapmayalım. Abi değiş. Vallahi seç. O. Tek hesaplaşmada olmaz şimdi. Barley ile savaş topu. Gir. Gir abi. Botlarla beraber.
Allah. Oğlum botlar bir saniye bir durun oğlum. Video çekiyorum burada, bir durun ya. Tamam. Şimdi ben tak. Oo, buralar ne güzel attım ha. At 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 at. Hop. At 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 at. At. At at at. Şimdi şuraya attım. Hadi bakayım. Oğlum iyiymiş yalnız ha. Bak. Şuna bir tane at ya. At şuna bir tane. Ya bot bir gel bir canını doldur şurada ya. Hop. At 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 at. Al şu topu. Yolla. Aksesuarlarım bitti şu anda. Bir, bir savaşa daha girmek için hemen çıkış. Adam tam gol atacakken ben de çıktım. Hemen bir daha yapalım. Şimdi adamın şu gördüğünüz dairenin içinde olması lazımmış. Lazım yok. Yoksa atamazsınız tabii ki de. Oğlum. Öldüm lan. Bot dört sen alırsın bot dört.
Another round.
Tamam hadi bot dörte attım. Allah. Yine öldüm. Hadi bir tane daha kalmıştı. Hop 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 hop. Hop balamına. Abi sana şöyle bir atan bir ya. Bak hem kendime hem de ona attım. Gördüğünüz üzere. Dur öldüm. Neyse. Genel olarak aksesuar bu şekilde işe yarar mı derseniz e, bunlar bot olduğu için fazla yerinde durmuyorlar. Yani çılgın botlar. Çıkış yapalım. Hani botlarda pek işe yaramaz ama normal bir adam bu aksesuarın ne işe yaradığını biz bilirse o işe yarar. O yerinde durur, can doldurur. Öyle. El Primo'nunki zaten leş gibi neredeyse. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.